Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Konya'dan, Mevlana diyarından selamlar ileterek dersimize başlayalım. Evet, YouTube'da Zafer Şık kanalımızda bu dersimizde Kırma Divani Rika, bozuk rika karışımı bir metin okuyacağız. üç dört satırlık bir metin arkadaşlar. Şimdi dikkatlice takip edin. Ben okuyacağım, harfleri, kelimeleri göstereceğim. Sizler de arkadaşlar önemli yerleri not alabilirsiniz. Evet, Bismillah, Bismillah diyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve başlayalım. Metin bu kadardı. Bir arkadaşımız paylaşmıştı. Ondan aldım. Ve ben de burada okuyorum. Yukarıda şurada havi yazıyor arkadaşlar. Şu vav harfi havi. E, muhtemelen öncesi vardır ama ben de metin bu kadar. Tahrirat, şu T harfi tahrirat, tahrir yazmak, tahrirat. Ve onun çoğulu burada yazıla, yazıla yani yazılsın manası. Tarih kısmında şu çizgimiz fi bu şekilde yazılabiliyor. Şu sekiz, şurada lam var. Lam ayı arkadaşlar Şevval ayının kısa kodu. Hicri aylar tarih yazımında kodlu olarak yazılabiliyorlar ve e, kodlu harf, her ayın bir kodu var. Bir e, harfi var arkadaşlar. Bir ya da iki harfi. Onunla sembolize ediliyor. Yani sekiz lam yani Şevval, şu çizgimiz sene. Burada yetmiş diyor. Eğer iki basamaklı ise arkadaşlar genel itibarla başına bin iki yüz getiriyoruz. Yani bin iki yüz yetmiş. Eğer üç basamaklı ise zaten belli oluyor. Yani bin üç yüz on ya da dokuz yüz seksen ise Hicri dokuz yüz seksendir vesaire. Şimdi burada yetmiş dediğine göre arkadaşlar bin iki yüz yetmiş, tabi lam dediğine göre Şevval yani Hicri ay. Burada Rumi ay aramayız. Devam ediyoruz. Şurada arkadaşlar sat harfi, bu nazal nun kef gibi yazılıyor. Aynı zaten kardeş harfler. Ra ve H. Sonradan. Evet, sonradan. Şu dal harfi. Tabi metinlerde göz aşinalığı çok mühim. Bu yüzden bir vesikayı alın, uzun uzun bakın arkadaşlar. Göz egzersiz, egzersiz yapın. Ee, gözlerimiz aşina olsun. Buna biz göz terbiyesi diyoruz kısacası. Sonradan bunun arkadaşlar, bu nun harfi, şurası bu hecesi, bu nun harfi, bir de nazal nun. Bu nun. Şurası aleyh, aleyhinde. Şu D eki arkadaşlar. Aleyhinde. Sonra da bunun aleyhinde bir konu anlatılmış. Yukarıda bunun aleyhinde diyor. Şurası mazbata arkadaşlar. Mazbata. Mazbata. Gelmiş. Evet. Bunun aleyhinde mazbata gelmiş. Ve ve bu ve bu kazanın ve bu kazanın Burada bir yer adı Ankara arkadaşlar burası. Ankara'ya. Ankara'ya. Burası ilhakı. Şurası kaf ve Y harfi. Y harfi sonda geldiğinde şu şekilde olabiliyor. Yani normalde Y harfleri mesela K derken böyle gelirken ama ne yapıyor? Şu şekilde gelebiliyor. İlhakı. Ondan sonra bir tamlamamız var. Burası ba arkadaşlar. Ba, irade, dal ve h bu şekilde sıkça geliyor. Şurası irade derken. Hem ek olarak hem kelime kökünde sonda geldiğinde arkadaşlar bu şekilde yazılabilir. İrade i. iki nokta hemze demek. İrade i seniye hemzesi aşağı gelmiş. Seniye daha sonra irade i seniye o kadar diyelim. Şu leke. Şurası leke. İrade i seniye. Burada şu elif harfi, cim harfi, e, ra çok kısa kalmış. Ra burası ve elif. İcra arkadaşlar. Burası icra. Aslında özür diliyorum. Tabi icra da şu elif harfi bir sonrakinin icra aslında şurada elif, cim, ra şurada çok kısa kalmış. Şu da elif arkadaşlar. Şu kalp şeklinde olan cim, ra ve elif üst üste gelmiş. Cimin noktası burada icra olunmuş yazıyor. Çok estetik bir şekilde arkadaşlar. İcra olunmuş. Olunmuş. Tabi el hızından dolayı böyle özellikle keşidili harfler, işte noktalı harfler yani işte nun harfi, B, T, S vesaire, peltek S harfleri, o çıkıntılar arkadaşlar kayboluyor. Yani kullanılmıyor yerine göre hızdan dolayı. Evet, icra olunmuş. Burada elif var yine. Vav harfi, lam harfi, şu dal harfi olduğundan. Evet, olduğundan. Burası ashab arkadaşlar. Kolay bir kelime. Ashabı istidaya. İstidaya. Normalde birleşmeyen harfler olarak bildiğimiz yedi tane harfimiz var. İşte elif harfi, dal, vel, ra, z, j ve vav harfi arkadaşlar. Bunlar kendinden sonraki harfle normal şartlarda birleşmiyor ama el hattında bütün hatlar için söylüyorum. Birleşmeme diye söz konusu değil. Katip ne yapıyor? Birleştirebiliyor. Çünkü yazarken elini kaldırmadan yazıyor hızdan dolayı. Çünkü konuşma hızına yakın bir yazma hızı var Osmanlıca'da. Bu da bu sebepten dolayı birçok harflerin birleşeceğini görüyoruz. Ashabı burada T harfi, bu dal harfi, dal harfi ayınla birleşmiş burada. Ayın. Şurası ayın. Şurası ayının elifi. Elifle Y eki birleşmiş burada. Evet, istidaya. Ashab istidaya.
Burada cevap arkadaşlar cim harfi, vav, elif harfi ve v. Tabi e, bu metinlerde hem göz aşinalığı bir de e, kullanılan dile hakim olmak da önemli. Yani bir cümle kurulduğunda e, devamı gelecek kelimeler neler olabilir diye düşündüğünüzde çokça vesika okuyarak arkadaşlar bunları öğrenebiliyoruz. E, tabii ki her hat türünün, hat türü demeyelim, her makamdan çıkan, işte harice nazırlığından, dahiliye nezaretine vesaire çıktığında arkadaşlar kendine ait kullandığı kalıplar, ifadeler var. Bunu da tabii çokça vesika okuyarak ne yapıyorsunuz? Öğreniyorsunuz. Bir de metnin bütünlüğünü görmek çok önemli. Yer yer mesela özellikle yardım talep eden arkadaşlarımız mesela bir kelime paylaşıyor. Şurayı kesiyor, gönderiyor. Yani e, çokça eğer haşir nesil olmasa, olmasa okuyamıyorsunuz. Yani metnin öncesini ve sonrasını görmeniz gerekiyor. Yani akıştan çıkartacaksınız vesaire. Haliyle bu tür konularda e, metnin sibak ve siyakı, yani sonrası ve öncesi önemli. E, bu tür yardımlarda özellikle bir şey paylaşacağınızda arkadaşlar metnin bütününü paylaşırsanız en azından satırı vesaire hakimiyet açısından işte nasıl oluyor, nasıl bitiyor görülebilir. Evet, cevap burada e, verilmesi yazıyor arkadaşlar. Çok ilginç bir şekilde. Vav harfi, Ra, Y ve R harfi vir. Sonra lam. Bu da mim belirsiz bir şekilde sin ve y. Cevap verilmesi. Evet, ashab-ı sidaya cevap verilmesi. Muahharan. Vav harfi, mim harfi, vav harfinin üzerinde hemze var. H ve Ra, elif ve tenvin. Muahharan yani sonradan manasında. Oldukça imla zaten bozuk arkadaşlar. Bunu hususen seçtik. Bu tarz okuma yapan kardeşlerimize bir ön hazırlık olur mahiyetinde. Burada ben burayı bayağı bir üç beş dakika aldı çıkartmak. Arkadaşlar burada taraf yazıyor. Şu taraf, T harfi, elif harfi, Ra ve F. Taraf için demiyorum. Şurayı için arkadaşlar bayağı sonraki kelime için ne olabilir diye biraz hayli uğraştırdı. Burada arkadaşlar taraf elif harfi, şin harfi, Ra harfi de şu F harfi. Tarafı eşrefi yazıyor arkadaşlar. Tarafı eşrefi. Tabi bunlar da kalıp ifadeler, eğer sizler de bu kalıpları not ederseniz E, daha açık bir şekilde yazarsanız arkadaşlar karşınıza mutlaka gelir ve bozuk imla dahi olsa rahatlıkla sizler de onları okuyabilirsiniz. Bu cihette e, bu özellikle el kaplara, kalıplara vesaire yazarak çalışmanızı tavsiye ediyorum. Evet, tarafı eşrefi tamlama devam ediyor. Burası Hazret arkadaşlar. H harfi. R harfi arkadaşlar artık e, ne derler, tefani etmiş. Yani fani olmuş, kaybolmuş. E, direktmen data geçmiş. Hazire, e, özür diliyorum zaten Ra, H'dan sonra dat, Ra burada işte belir, belirsiz e, arkadaşlar. Tefani olmuş dedik. Tabi yerini de gösterirken şurayı gösterdim size hemen. İşte Hazreti Ra ve T birleşmiş. Evet, Hazreti burada yine bir devam ediyor tamlamamız. Vav harfi, K, kef ve elif, lam harfi, vekalet, vekalet, penahiden. Evet, penahiden. Emir yazıyor burada. Vav harfi. Bu kalıp zaten. Emru ferman yazıyor arkadaşlar. Emru ferman. Hatta bu emru fermanın daha açık hali, çok daha karmaşık girift imlaları var. Burada da emru ferman. Burada da arkadaşlar yine harfler araya kaynamış. Burada buyrulmuş olacak arkadaşlar. Emru ferman. Burada B, Y, Vav, e, Ra şurası artık. Artık Vav'dan sonra Ra var. Ondan sonra öyle düşünün. Şurası. Şurası arkadaşlar. Buyrulmuş mim derken mim yine yukarıda olduğu gibi kayıp. Buyurulmuş. Bulursanız arkadaşlar getirin yerine yerleştirelim o mimi. Buyurulmuş. Burası olmağla yazıyor. Evet, O harfi. İşte yine keza burada kayıp arkadaşlar. Burada bir mim kayıpları var. Olmağla zaten mim harfi başlık olarak küçük yazılıyor rikada oldukça. Burada da e, artık o küçüklük e, kayıplığa dönüşmüş, kaybolmuş. Burası yine ilginç bir kelime arkadaşlar. E, şöyle bir bakın ne yazıyor. Tabi e, genelde arkadaşlar şöyle düşünebilirsiniz nasıl okuyorsunuz diye, genelde e, bu tür metinlerin e, şeyi var, ne de uslubu var, usulü var, kullanılan kelime akışları var. Yani e, bu metni görmeden biri okusaydı, mesela şuraya atıyorum, işte tarafı eşrefi Hazreti Vekalet Penahi'den emru ferman, ondan sonra e, olmuş, işte buyrulmuş, e, olmağla deseydi bundan sonraki kelime ne olabilirdi? E, ondan sonra e, Birkaç muhtemel kelime var. Hemen oradan bunu çıkartabilirdim. Ki zaten bunu da o şekilde. Yoksa imlası gayet karışık. Ee, burada da mucebince yazıyor arkadaşlar. Mucebince. Mucibince değil. Bunu not alın. Ee, mucebince. Mucip e, kelime kullanılır. O şekilde mucip, muceb akışa göre ama mucebince e, devam ettiğinde mucebince şeklinde kullanılıyor. Hatta e, lügatın birinde işte mucibince şeklinde okumak galattır diye not düşürmüştü. Hangi lügat diye hatırlamıyorum ama Kamus Türkiye değildi. Evet, mucebince icrası burası arkadaşlar. İcrası burada iktizasıyla. Evet, iktizasıyla. Burada melfuf yazıyor. Melfuf yani ek olarak, ilave olarak mazbata yukarıda yine vardı şurada. Mazbata ve mahzarın. Mahzar da mazbata gibi arkadaşlar. Aynı manaya yakın. Dilekçe yani resmi makama, e, adliye vesaire verilen e, bir dilekçe gibi manası var. Başka manaları da var tabi. Ve mahzarın burada da e, bugünlerde en çok karşılaştığım kelimelerden bir tanesi hıfzı arkadaşlar. Özellikle e, resmi makamlara bir yazı yazıldığında, e, alt makam üst makama yazı yazıldığında daha sonra o yazılan makam o evrakı hıfz ediyor ve ne yapıyor? Kenarına işte hıfzı diye yazıyor. İşte muamelesi görüldü, yapıldı, şu oldu, bu oldu. Yani not olarak da hıfz yazıyor da hıfzı yazıyor vesaire. Yani artık yazıldı, deftere kaydedildi edildi vesaire gibi manasında bu kelimeler not edildiğini görüyoruz. Evet, belgemiz bu kadardı. Bir de hızlı bir şekilde arkadaşlar böyle duraksamadan okuyalım. Tabii yer yer şunu da söyleyeyim. Bazı arkadaşlar işte YouTube'da yorum yazıyor, eleştiriyor. Niye böyle çok detaya giriyorsunuz? Başka biri geliyor, niye e, hızlı okuyorsunuz diyor. Yani yüzde yüz herkesi memnun edemiyoruz. Haliyle arkadaşlar biz bildiğimiz gibi okuyacağız. E, Siz de arkadaşlar artık bu şekilde inşallah takip edin. Şimdi havi tahrirat yazıla fi sekiz lam yani şevval sene yetmiş yani bin iki yüz yetmiş. Şunu da söyleyeyim, bir kelime metinde yazmıyorsa onu okumamamız gerekiyor. Ancak parantez içerisinde belirtebiliriz. Yani burada yetmiş yazıyor. Siz bunu bin iki yüz yetmiş diye okuyamazsınız. Ama bin iki yüz yetmiş manasına geliyorsa o ikiyi, bir ikiyi yani on ikiyi parantez içerisinde yazarsınız. Dışarı yetmiş yazarsınız. Yani metinden olmayan bir kelimeyi ana metindenmiş gibi yazmıyoruz. Buna da metnine sadakat diyoruz.
Devam ediyoruz. Sonradan bunun aleyhinde mazbata gelmiş ve bu kazanın Ankara'ya ilhakı ba irade-i seniye icra olunmuş olduğundan ashab-ı istidaya cevap verilmesi muahharan tarafı eşrefi Hazreti Vekalet Penahi'den emru ferman buyurulmuş olmağla mucebince icrai muktezasıyla melfuf mazbata ve mahzarın hıfzı. Evet, dersimiz burada bitiyor arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda eğer hala tabii kanalımıza abone olmadıysanız abone olun ve etrafınızda arşive ilgi duyanları kanalımıza yönlendirebilirsiniz. Özellikle tarih, edebiyat, işte arşivcilik bölümü veya ilahiyatta okuyanlar varsa ki onlar da zaten Osmanlıca görüyorlar. Onlar da istifade ederler. Sizler de buna vesile olmuş olursunuz. Teşekkür ediyorum. Mevlana ve Şems Hazretleri diyarından, yani Konya'dan baki ve kalbi selamlar. Esselamu Aleyküm.